Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok ufak bir ricada bulunacağım sizlerden. Yepyeni bir maceraya hep birlikte atılmaya hazır mısınız? Yeni bir kanal açtım. O kanalda efsane içerikler olacak. Çok güzel içerikler olacak. Çok eğleneceğiz. O kanala da destek vermek isterseniz lütfen abone olup beni yalnız bırakmayın. Sizlerden ricam. Açıklamadaki kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi let's go, hemen videoya devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün hashtag sizlerle Brawl Stars oynuyorum 1. Yani ne demek arkadaşlar? Kulübümde olan arkadaşlarla kupa kasma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Beraber oyunlara gireceğiz. Bakın burada savaş topu.
Ne oluyor? Bir dakika.
Evet arkadaşlar, arkadaşlara anlattım. Şimdi savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Kulübümden 2 kişi geldi.
Olur bence boss oynayalım. Boss ne?
Bu kadar mı cahilsiniz be? Bravo. O kadar
3 kişi girelim işte, bir şey oynayalım yani, oynayacaksak oynayalım. Penaltı atışı diyor. 694 kupası varmış bu karakterle. Bence daha düşük bir karakter alsa daha iyi olabilirdi. Bak biz düşük aldık çünkü. Ben de yani 600'lük 700'lük karakter var ama neyse. Arkadaşlar bu seri haline gelebilir. Böyle bir şey düşünüyorum yapmayı. Çünkü hem sizlerle vakit geçirmiş olacağım hem de güzel bir içerik olacak diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şeye yapmaya karar verdim. Umarım iyi izlenir ve umarım iyi desteklenir. Ben de bunun devamını çekerim. Hem sizlerle de birlikte vakit geçirmiş oluruz. Ha, birisi çıktı. Başka birini alacağız onun yerine. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Bu neymiş? Boss mos bir şeyler dediler. Ben ilk defa oynayacağım onu. Bu ne lan? Bu ne? Ha, robotlara karşı mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz biz? Oğlum ben Dynamite midir? Dynamite midir? Onu aldım lan. Ne yapacağız?
Allah Allah. Ben bunu hiç oynamadım ki arkadaşlar ya.
Aa, bunları keseceğiz herhalde. Bu ne lan? Ana. Ha, ikinci dalga falan geliyor. %96 diyor. Neredeymiş lan bunlar? Lan bilseydim başka bir karakter alırdım arkadaşlar. Burada Dynamite oynanmaz ki. Buraya koşu yoluna bir atalım arkadaşlar. Bu ne, tek atıyoruz biz bunlara. Herhalde bunun canı bitmeyecek galiba. 1.39 saniyesine kadar. Ben valla anlamadım ama neyse, bakacağız, çözeceğiz arkadaşlar. Hop şuraya atayım. Bir tane şuraya atayım. Aha, biz bunu mu koruyacağız yani? Galiba bunu koruyacağız herhalde. Başka bir açıklaması yok. Hop şuraya geldi. Hop. Tamam. Aha, burada da birileri var. Hop şuraya da atalım. Tamam bunlar. Allah! Lan! Oğlum büyük robot geliyormuş. Lan şunu koruyacağız. Lan bilseydim buna Dynamite almazdım arkadaşlar ya. Farklı bir karakter alırdık. Ben buraları koruyacağım arkadaşlar. Buralardan birileri gelir melir şimdi. %93 canı var galiba bizim şu an sandığımızın. Boss mu geliyor? Allah, boss geliyor galiba arkadaşlar. Boss'u mu öldürmemiz gerekecek? Nerede bu boss? Ha, boss da öldü. Biz her şeyi öldürüyoruz. Allah Allah. Pek çok beğendiğim söylenemez bu oyunu modunu. Oha, bu ne? Tek attım buna. Neredesiniz arkadaşlar? Aha, 7. dalga geliyor ha. Neredeler? Hadi. 30 saniye kaldı. Hop şuraya da bir tane atalım. Hop. Şuraya atalım. Allah, buraya da geliyorlar. Buraya geliyorlar. Bunu alın. Tamam, bunu da aldık. Tamam, biz bunu koruduk. Bu kadar mıydı bu oyun? Kolaymış arkadaşlar ya bu oyun. Ben beğenmedim. Aha, 9. dalga falan diyor arkadaşlar. Ultim gelmişken ultimi sallayayım bari ya. Ne yapacağım ben ultiyi? Nereye götüreceğim? Hop şuraya atayım bakalım. Hop pıt. Pıt. Ona ölmedi lan ultimi.
Vallahi ölmedi ha. Ve oyun biter arkadaşlar. Daha yaklaşamadılar bile. Bitti. Bu kadar basitti yani bu oyun. Ben beğenmedim bunu. Bunu beğenmedim. Savaş topu açsınlar. Savaş topu oynayalım ya. Vallahi bak. Savaş topu. Yok yok yok. Savaş topu aç. Savaş topu. Savaş topu açın. Savaş topu açın. Bu çok kötü ya. Bunu ben hiç sevmedim. Heh şöyle ya, düşük kupayla başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Oh, savaş topu. Daha deminki oyun modu neydi öyle ya? Ne kadar sıkıcı, iğrençti. Tamam, hadi bakalım. Bence bizim takım yener ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hop şu ortalara bir yerlere şunlardan atalım. Hop hop şuna vurduk. Gelme. Şuraya bir tane daha attık. Şunu, topu aldı. Topu aldı. Tamam, ben de top. Buraya atayım ileri. Şurada birileri vardı çünkü. Yokmuş arkadaşlar. Buraya atalım bir. Aa! Lan, tamam, golü attık. Güzel. Biz böyle böyle bayağı kupa kasarız arkadaşlar ha. <laughs> Rakipler bizim kulübü çünkü yenemeyecekler. Bundan eminim yani. Hop şuraya da atalım bir tane. Hop hop hop. Bu ne lan? Buraya bir tane ultimi almak istiyorum arkadaşlar. Hop delinsin oraya. Lan! Lan gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Lan adam gole gitti, biz adamı unuttuk ya. Arkadaşlar ama böyle unutursak olmaz ki işimiz ya. Hop şuraya bir tane ulti. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bunlar ne? Bu küçük şeyler ne ya? Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa sponsorumuz olan Hesap.com.tr'den bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar istediğiniz oyunun epinlerini güvenilir ve ucuz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadan daha uygun bir şekilde satılıyor. Siz de arkadaşlar oyunlarınızı daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars için değil, aynı zamanda istediğiniz bütün oyunlar için epinler mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kaydolursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu desteklerinizle ben de sizlere çekiliş sağlayabilirim. O zaman hemen let's go videoya geçelim. Ben şurayı açacağım arkadaşlar. Ultimle şurayı açalım arkadaşlar. Hop. Tamam. At topu lan. Lan atsaydın ya oğlum ya. Yetişemez miydi? Ah tamam. Güzel. Bunu da kazandık arkadaşlar. Bu da basitti, easy'ydi. En çok hasarı vurmuşuz. Şimdi hemen let's go. Devam edelim. Şöyle tekrar oynaya basın arkadaşlar. Güzel. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Aa niye çıktılar la bunlar? Tamam, bir daha hazır verelim bakalım. Devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadarıyla herkesle oynamaya çalışacağım. Bunu bir seri haline getirmeye çalışacağım. Şu an iki kardeşimizi aldık bu videoda. Bakalım diğer videoda hangi şanslı kişi olacak. Umarım siz olursunuz. Tamam, şimdi oyunumuz başladı. Buraya atsak buradan biri gelir mi? Gelmedi. Şuradan biri gelir mi? Şuraya bir tane daha atsak. Tutturamadık. Tamam, bu tuttu. Şuraya bir tane daha attım. Şuraya da bir tane daha attım. Aa, benim main karakterimi almış birisi. Pearl mı? Pearl mı? Öyle bir şey. Aa, öldürdüm. Şuraya arkadaşlar tam bir bomba atsam. Hı?
Ana ultim boşa gitti lan.
Açamadık arkadaşlar orayı ya, iyi mi? Neyse şuraları atalım. Nerede bunlar? Gel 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 gel. Öldü. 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 Aa, nasıl ölmüyorsun lan? Şş, gel lan buraya. Ben seni buraya getirtmem ki. Al lan. Al lan.
Lan git. Tamam, çok güzel. Şuraya bir ulti attık. Oy, ultimiz çok güzel tuttu arkadaşlar. Şuraya da bir ulti attık. Oh, orayı da açtık. Tamam. Ben bu gol atmaya gideyim diyecektim de atamayacağız. Öldüm ben. Sanırsam ölmedim ama şuraya hadi. Şuraya. Şuraya bir ulti. Bum. Attım şuraya. Hop, öleceğim. Şuraya at. Öldü o. Tamam, çok güzel. Koltuğu da indirebilirsek çok tatlı olacak. Al şunu. Şunu al şunu. Aa, değmiyor. Al şunu. Ha tamam. Ultimi attım. Bum. Tamam, şuraya da attım. Bum. Gel buraya. Ulan. Ya hayır. Tamam, o da öldü. Çok güzel. Oğlum arkadaşlar öldüm ya. Of, o kadar. Tamam, güzel. Maçı kazandık en azından. Harika. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım yine en çok hasarı biz vurmuşuz arkadaşlar. Ama KVM'si 8 kill almış. Güzel. Güzel. Tamam, şimdi arkadaşlar 3. maçımıza geldik. Vallahi bakalım buradan birisi gelir mi? Vallahi gelecek arkadaşlar. Şuraları atalım. 3'te 3 gidiyoruz bu arada. Çok iyi gidiyoruz. Şuraları atalım bir tane. Şuraya da attım. Hayır, buraya kimse gelmedi. Şuraya bir tane atsak. Ah, ben galiba öleceğim arkadaşlar. Hop, şuraya bir tane ulti. Bum. Ben burada sıkıştım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yoktu gerçekten. Çünkü Dynamite'la oyuncunun dibine girdiğiniz zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Evet, karşı rakip gol attı. Kötü oldu bu. Hoş olmadı arkadaşlar. Galiba ilk yenilgimizi alacağız sanırım. Hadi beyler. Hadi kendinize gelin. Buraya bir ulti atalım. Evet, ben tek başıma kaldım. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Niye bu kadar çabuk öldünüz ya? Şuraya atalım. Evet, yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yenildik. Lan top bizde. Hayır. Hayır. Bu sefer başaramadık arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok. Karakter değiştirme vakti gelmiş. Dynamite yerine başka bir karakter alalım şöyle. Aslında bunda kupası şey ya. Mayıs'e mi alsam ya da Nita alayım ya bari. Nita alayım arkadaşlar. Bir de Nita ile falan oynayalım 3-5 kere. Tamam. Daha deminki yenilgiyi arkadaşlar telafi etmemiz gerekiyor. Şimdi o karşıda güçlü çıktı ya. Mortis falan var. Meeple var. Karşısı birazcık güçlü çıktı ama sıkıntı yok. Biz de herhalde hallederiz diye düşünüyorum yani. Biz de boş çar değiliz öyle. Bakayım burada kimse var mı? Buraya vuralım bir. Tamam, öldürdük birini. Burada vuralım. Böyle attım. Allah, öleceğim galiba.
Topu git, topu götür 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 götür. Güzel tara ve güzel. Gol. Aa, atamadı.
Lan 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 lan. Allah be, nasıl atamadık lan? Hayır. Ben ayımı atayım şuraya arkadaşlar da. Ay! Şuna vurun. Vur şuna. Topu al. Tamam. Ayıcık. Saldır ayı. Ayı. Lan ayı bir işe yarasaydın ya. Arkadaşlar şu an biz buraya evet hiçbir şey yapamayacağız muhtemelen. Şuraya bir tane daha vurdum. Ayıyı attım. Gelme Mortis. Mortis git. Mortis git. Bak beni hasta etme. Lan al şunu. Ah, topu götürüyordu. <gasps> Sıkıştık sıkıştık. Ayıcık. Ayıcık bir şey yap. Ayıcık. Hayır ya. Aa, ya Mortis git bir. <laughs> Mortis de geliyor gidiyor ölüyor. Ben anlamadım ki bunu. <laughs> Vallahi anlamadım arkadaşlar. Tamam, onu da indirdik. Güzel. Meeple'ı da burada oyalıyoruz. Lan atın şu golü be. Oğlum atsanıza şu golü ya. Niye atamıyorsunuz? Arkadaşlar öleceğim.
Tamam. Ben de öldüm bakın ya. Olmadı ama bu ya. Lan bir şey yapın. Bir şey yapın. Ayıcığımı atacağım yolları kafasına. Ayıcığımı atacağım kafalarına. Arkadaşlar bu maçı da yenirse bu arada bırakırım ha. Vallahi yani. Millet 30.000 kupa benden kötü oynuyor bazıları. Allah ya. Ya buraya. Hop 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 tamam. Şu an top da Allah'ım ya Rabbim. Ayıcığımı atabilir miyim kafana? Teşekkür ederim. Ayıcığımızı attık kafasına. Mortis. Mortis artistik yapma bak. Lan oğlum atın artık şu golü be. Hadi. Hadi. Aa! At şunu. Tamam at şunu. At artık şunu at. Lan at şunu. Oh be. Şükürler olsun Allah'ım. Bu nedir ya? Ne kadar zor gol attık öyle. Allah Allah. Mortis gel buraya. Nereye gidiyorsun Mortis? Mortis çok kötü oynuyor ya. Buraya. Öldüm ben galiba. Evet. Tam dedim orada bir o gördüm orada. Tam orada. Hayır ya biz gol yiyeceğiz arkadaşlar. Vallahi gol yiyeceğiz sanırım. O adamsın lan KVMZ. Yendik, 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 yendik. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. İşte bu. Vallahi yendik, billahi yendik arkadaşlar. Güzel. 47.000 vurmuşum ve 9 kill almışım arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. O zaman arkadaşlar bu serimizin sonuna gelelim. Eğer sizler de katılmak isterseniz kulübüme katılmayı unutmayın. Bir de şöyle bir video yapacağım. Yorumlardan rastgele iki kişiyi alıp savaşacağım arkadaşlar. Ona da katılmak isterseniz yorumlarda nickinizi yazarsınız. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.